Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili balıklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileklerinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. İlk hissettiğim, selamlar, sevgiler dediğim an hissettiğim şu oldu. Böyle içimde bir burukluk oluştu ve sanki insan sevdiklerini özler, kıymetini anlar ya, böyle bir burukluk. Böyle direkt e, kalbimde hissettim. Sevdiklerinizi özlemiş, belki uzakta bir yerdesiniz, belki yanlarındasınız ama bir şey size onların kıymetini bildirecek. Yani hayatın kıymeti de olabilir bu. Sevdiklerinizle güzel vakit geçirmenin ya da bir şey böyle bir, bir günlüğüne ayrı kalmışsınızdır diyelim, örnek veriyorum, ya da iki günlüğüne ya da hiç alakası yoktur, küsmüşsünüzdür. Ee, bir, bir özlem var burada ta, tam olarak ifade ede, etmeye <laughs> çalıştığım, böyle kıvrım kıvrım kıvrandığım, e, belki de e, kelimenin ya da cümlenin ya da ana duyguyu bulmaya çalışıyorum. O yüzden böyle birkaç cümleyle daha anlatmak istedim. Özlem kelimelere sığmaz zaten. Ee, insan hasret hissettiği, özlediği kişiyi anlatmaya başlasa kitaplar dolusu olur yani. O yüzden kelimesi yok, anlamı yok. Anlatmaya kelimeler kifayetsiz kalır. Öyle bir konuşturdu işte. Yalnız karşınızda böyle bir yığın gibi birisi. Yani böyle hani şey, bazen insanlar birbirine der ki hiçbir ruh yok sende dersin. Sanki karşınızdaki kişinin ruhu bedeninden böyle çekilmiş, kendisi yaşıyor. Ee, ancak böyle ruhsuz gibi. Size karşı mı öyle, hayata karşı mı öyle? Bunu da siz bilirsiniz tabii ki. Biraz bu sizin canınızı sıkıyor olabilir. Sizin için hayatınızdaki kişiler böyle kanlı canlı, hareketli, mutlu. Her halükarda başlarına ne gelirlerse gelirse gelsin siz böyle istiyorsunuz. Ama tabii ki herkesin karakteri farklıdır. Bazı insanlar bunu yansıtır, yaşar. Bazısı da yaşayamaz. Evet. Tam orta kısmına bakar mısınız? Yüz ifadesine bakın bir de. Şöyle ittireyim. Ee, tam böyle kalbinizi kırmış ya da kıracak birini düşün. Dikkat edin. Böyle e, karşı taraf eleştiriyorsa siz cevap vermeyin. Siz eleştiriyorsanız eleştirmemeye çalışın. Çünkü böyle kalbinizin, bak biraz önce özlem dedim. Kalpte bir özlem var dedim. Ee, ne dedim bir de? Bir iki gün ayrı kalma ya da kalmama ama bir kırgınlık, özlem gibi bir şey dedim ya. Bak iç kısmında bir, bir de neden bahsediyorum?
Söz ile, e, konuşma ile kalp kırıklığı söz konusu olabilir. Birilerine kırılmış, davranışlarına kırılmış ya da sevgisizliğine kırılmış, kırılacak olabilirsiniz. Karşınızdaki insan sizi sevmediğini ya da seviyor ama duygularının azaldığını söyle, söyleyebilir. E, bu da sadece şundan kaynaklıdır. Hani bir şey olmuştur, sizin canınızı acıtmak için söylüyordur gibi bir de durum var. Anladın mı? Yani sen bu durumu çok böyle önemseyip kendini perişan etme fincanın ortasındaki gibi. Biraz orada e, üzüntü var ve şöyle söyleyeyim. Burada da bakın bir yılan elinde bir böyle görüyor musun asasında? Sanki burada bir cadı ama böyle kötü şeytan, bak boynuzları var. Elinde de böyle bastonu var. Bastonun uç kısmında da yılan var. Gördün mü? Çift başlı. Bir tarafı o tarafa hem de iki, iki başlı. Ve aynı zamanda bu asa ile, baston mu denir, asa mı denir? Bak sanki böyle gerçekten bu büyü yapan birine benziyor. İptal, iptal, iptal. Üzerinizdeki etkisini iptal ediyorum. Ve bak insanları şuradan ele geçirmiş. Bak görüyor musun? Senin hayatındaki insanlardan birine büyü yapılmış. Bunu da üzülerek söylüyorum. Fincanın hissiyatı budur. Ama dersin ki yo eskiden yapılmıştı geçti. Tamam, ona da kabul. Yo işte benim hayatımdaki insanlar bir öyle bir böyle davranıyorlar. Kafayı yemişler diyorsan devam ediyordur etkisi. Ee, henüz uyanışa geçmemiş insanlardır. Henüz neyin ne olduğunu anlamamış insanlardır. Ee, bilinç sıçraması yaşamış, uyanışa geçmiş insan deyip deyip duruyoruz ya, bir yer, birçok yerde de duyuyorsunuzdur, karşınıza çıkıyordur Instagram'da, YouTube'da. E, bilinç sıçraması yaşamış insanlar kendilerine büyü yapıldığını hissederler. Ama sizin bu hayatınızdaki insan hissediyordur ya da hissetmiyordur. Ya siz hissediyorsunuzdur, hissetmiyorsunuzdur ama bunun çözümünü nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Dünyada ölüm hariç hiçbir e, şifası gönderilmemiş dert yoktur. O yüzden büyümüş, hastalıkmış vesaire eğer nasibinizde varsa dileyerek, dua ederek de Yaradan'dan bunun çözümünü lütfen isteyin. Yuvanız, haneniz sıkıntıdaysa e, ve sizi üzen insanlar çoğunluktaysa, sürekli sizinle uğraşan insanlar olduğunu düşünüyorsanız bu durumu da mutlaka yine böyle on, ona buna gidip yazdırıp çizdirip bir şeyler üstünüze takmayın sakın. Onlara da musallat ettikleri varlıklar var çünkü. Sakın kimseye yazdırmayın. Kendiniz açın, okuyun. Kendi el yazınızla yazıp üstünüze taşıyorsanız taşıyın ama başkasına yazdırmayın. Sakın sakın. İsterse böyle çok çok iyi bir insan olsun. E, kefil olsunlar ona, yazdırmayın. Çünkü o insan, o da bir insan. Yani onun da e, ruhuna, nefsine yenik düştüğü, yani daha doğrusu nefsine yenik düştüğü anlar olur ve e, herkes kendi e, duasıyla, kendi yazısıyla yazarsa daha faydalıdır.
Onu da söyleyeyim yani benden uyarması. Sonra yarın öbür gün gittim, yazdırdım, çizdirdim, üstümde taşıdım, hasta oldum, iyi ol. İki gün iyi olursunuz, üçüncü gün iyi gelmez. İyi geldiğini zannedersiniz. Evet. Bu kısımda da esnedim. Hayır olsun. Çok büyük bir sıkıntısı olan biriyle uyumlandık mutlaka. Neden? Ya böyle hem paranız gitmiş hem de yuvanız dağılmak üzere olan birisi var burada. Ee, böyle bir kişiyseniz, bakın aranızda belki bir kişi böyledir ve çok ağırdır durumu. O yüzden bunu dile getirmek için uyumlanmışızdır. Ee, burada yine tam böyle hayatınızın dönüm noktasındasınız. Ee, hayatınızdaki insana, e, bir şekilde ne kadar ciddi olduğunuzu anlatmanız gereken bir noktadasınız. Ama böyle, e, isyan ya da işte şunu yapacağım, bunu yapacağım diye abartıp duygularınızı lütfen kötü ni-, kötü noktada anlatmayın. Yani işte sen yoksan ben öyle yaşayamam bilmem ne falan derseniz karşıdaki insanı, e, burada etkileyemezsiniz. Onu da söyleyeyim. Burada toparlanıp ayağa kalkıp, gerçekten toparlanıp ayağa kalkıp, e, iyi olduğunuzu gösterirseniz ve bir şekilde hayatınızı düzene soktuğunuzu gösterirseniz o kişi de zaten bir şekilde yanınızda olacak. Şimdi diyeceksin ki benim kötü günümde yanımda değilse iyi günümde niye yanımda olsun? Ama hani burada zaten mesele iyi günde kötü günde yanımda olmak değil. Zaten bir, e, çıkmaza girilmişse her iki tarafta çıkmaza girmiştir. Karşı tarafın da sorunları vardır, üzüntüsü vardır. Ama burada üzüntüyü daha çok büyütüyorsan söylemlerinle, e, düzeltmek de sana düşer. Onu da söyleyeyim yani. Burada ım, kurban bilincinde olup dışarı, dışarıyı da suçlamamak gerekir. Onu da söyleyeyim. Bu, bu kısımda üzülerek tabii ki sizin de sıkıntınızı anlamam mümkün değil. Haklısınız bu konuda. Uyumlandığım kişiye söylüyorum. Ama, e, yani birazcık, hani birazcık gayret ederseniz, insan odaklı yaşamazsanız, bakın insan odaklı yaşamazsanız, yani insan odaklı yaşamamak nedir? Bir insan olmadan yaşayamam bilmem ne falan diyorsan orada işte iş orada bozuluyor. Önce sen kendin için yaşamalısın, anladın mı? Başkası için değil. O senin canın, ciğerin, eşin, çocuğun dahi olsa önce kendin. Kendini doğrultup ayağa kaldıracaksın, sonra diğerlerine faydan olacak. Yani anneler gibi yok önce çocuğum yesin sonra benim karnım doysun, yok. <laughs> Anneler de yani öyle yapmayın. Evet. Ben çocuklarım yeni dünyaya geldiği zaman bana böyle söylerlerdi. Ben hayır çocuklarım, çocuklarıma canım feda. Sonra yıllar geçince insan diyor ki hayır önce ben, ben diyorsun yani. Ben evet ben iyi olayım ki onlara da iyi bakabileyim. Yoksa burada bencillikten bahsetmiyorum. Burada bir, e, şöyle söyleyeyim. Büyük balık küçük balığı yutar meselesi var.
Ee, büyük balık küçük balığı yutar. Büyük balık galiba e, küçük balığı yutmuş görünüyor. Hayatınızda e, birilerine sessiz kaldığınız bir dönemde olabilirsiniz. Eyvallah ettiğiniz, başınızı önüne eğdiğin, önünüze eğdiğiniz, yani nasıl saygıdan önünüze eğdiğiniz ama içten içe de o insanların e, dalavereci, oyunbaz, ne bileyim başka ne söyleyeyim, kötü kelime arıyorum. <laughs> Kötü bir kelime arıyorum falan. Yani bu insanların para için e, yapmayacakları şey olmadığını düşündüğünüz insanlara mecburen saygılı davranmak zorunda kalmışsınız. Bana öyle göründü. Ama nereye kadar? Bence burada dur deme noktanız gelmiş ve kendi hayatınızı, hayat, belki bu iş yerinde olanlar için söylediğim bir şey olabilir. Ama sevgili balıklar, üzgünüm, üzülerek söylüyorum. Ee, ha belki de partnerinizle de aranız bundan bozulmuş, bozulmuş da olabilir. Allah korusun, bozulanlar için söylemiş olayım. Tabii ki bozulmasın, tabii ki hep mutlu olun. Herkes çok mutlu olsun ama fincanların enerjisi böyle çıkınca ben de söylemek zorunda kalıyorum. Yeni planlarınız, bakın bir, ya bir de şöyle bir şey var. Burada birilerinin içten pazarlıklı olduğunu görmek, birilerinin sizi üzdüğünü görmek de sizi yeni bir yola sevk edecek. Yani bu kötü bir şey de değil, onu da söyleyeyim. Kötü bir şey gibi görünen şeyin arkasında da iyi bir şeyler var. Ee, yani burada aslında senin hayatında alman gereken, belki iki yıl sonra alacağın kararı öne çekecek. Kötülük yapmış olacaklarını zannediyorlar ama kötülük yapmış zannediyorlar kendilerini. Ya da kötülükten fayda sağlayacaklarını zannediyorlar kendileri için ama burada aslında senin hani şey ya, kötü komşu ev sahibi yapar gibi. Ee, aynen öyle. Kötü komşu, kötü arkadaş sizi mal sahibi, kötü komşu sizi ev sahibi, kötü işte e, belki birinin arabasına biniyorsunuz ama size kötü davrandı, kendinize araba alıyorsunuz ve araba sahibi oluyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz. Tabakta zihninizden geçen düşünceler böyle olacak. Hayatınızdaki insanın kıymetini bilip ya da kendi kıymetinizi bilip sevdiklerinizle böyle çok böyle sarmaş dolaş, sevgi dolu ve ama şu şartla, eğer gerçekten karar verip bunu yaparsanız böyle olacak. Yo, ben istemiyorum. Ben özgür hayatımda böyle gezeceğim, tozacağım, günümü gün edeceğim diyen balıklar varsa da onu da onlar seçecek, tamam mı? İki seçenek var. Ya da üç seçenek ya da dört seçenek. Gidip bunalıma girip bir köşede de depresyona da girebilir. E, hayatını ailesiyle mutlu, ama burada seçenek olarak, ağırlık olarak yüzde altmış olarak mutluluk görünüyor. Adımını attığın an gelecek sana. Ee, karşı tarafta bir de şu var, bir de şunu da hissettim. Hayatınızda böyle bitme noktasına gelen ilişkiler varsa, hayatınızdaki kişi böyle bitirme noktasında olanlar için söylüyorum. Hepiniz için söylemiyorum.
Belki beş on kişidir. Hayatınızdaki kişinin bak görüyor musun? Böyle artık sevgisi gözünde var, kalp yani aşk var ama başı önünde diyor ki istemiyorum diyor. Ee, uzun zamandır da bak bir, iki, üç kafa üst üste yatmış. Yani hep aynı depresif halde, yani hep böyle yatar durumda, hep halsiz, hep bitkin, hep mutsuz bir durumda. Bu o ilişki sanki o insana yaramıyor, size de yaramıyor görünüyor ama bu bitirme noktası. Bak ama bağ var. Bak bağ var. Sen de aynı kafan böyle öne eğik, öne eğik, öne eğik. Aranızdaki bak bağ duruyor, şöyle kalemle gösterdim. Duruyor ama yani birbirinize enerji geçişi yok. Yani bazen bazı evlilikler ve ilişkilerde şey vardır. İyileştirmek için, evliliği ayağa kaldırmak için her iki taraf elinden geleni yapar ama çoğu şey bitmişse en güzeli ya biraz mola vermektir, birbirini özleyecek. Yani bilemiyorum, ilişki terapisti olmadığım için. Ama bir şeyler denenir, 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 denenir. Saygı, sevgi yoksa zaten o evlilik değildir de, ilişki de değildir. E yani bakarsınız ama burada enerji geçişi yok, üzülerek söylüyorum. E, ten uyumu varsa, sadece her şey ten uyumu da değil. Yani e, mal varlığı ortaklığı varsa o da hiçbir şey. Onu da ayrılır. Ama önemli olan, eğer birbirinizi çok seviyorsanız ve kopamayacağınızı düşünüyorsanız tabii çaba sarf edersiniz ama sevmiyorsanız çaba sarf etmezsiniz. O da ayrı bir şey. Diliyorum kolaylıkla her işiniz rast gider. Özünde, fincanın özünde ana duygusu, e, fırsatlar ayağınıza gelmiş, negatif gibi gözüken olumsuz olayların tam sizin hayatınızın dönüm noktası olduğunu söyleyebilirim. Göz, bakmakla görmek arasındaki farkı anlayacağınız bir noktadasınız. Bakarsın, dümdüz gidersin ama bakarsın, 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 anlam ararsın. Anlamı da bulursan hayatında mutluluk çanları çalar çalar durur, tam öyle bir noktadasın. Diliyorum şifa olur. Hoşça kalın.